Hemen şöyle birkaç dakikalık bir Valorant oynamak istedi canım.
Acıma.
Ee, para da yok ki paşam. Ben bu Cypher'ın Ghost'unu seçecektim. Yanlışlıkla onun Ghost'unu seçtim. Hadi bakalım. Ah, anlıyorum.
Bitti. Dolduruyorum. Spike yerleştirildi.
Çanta yolda. Çanta yolda. Bomba!
Acıdı mı?
Eğlenmeye hazır mıyız?
Aa, ben orada onu görmedim ki ultiyi. Neyse. Vandal olmadığı için bir şey yapmayacağım şu an, bir şey demeyeceğim. Sonra patladı bu ara.
Sağ.
Ben kaçar.
Takımda böyle rezalet işte, Allah'tan derecelidir. Allah.
Canımı yaksa da burası benim ve onun için canım.
Dön başıma. Şöyle bir... Yok ya, onunla oynamayacağım, vazgeçtim.
Hadi hadi hadi.
Şerif mi oynasam? Ee, Frenzy mi? Şerif olarak biraz kalkan çekeyim hani. Eko yaparım. Jet de zengine benziyor. Her, her skin'i var. Siz oraya bakın. Zaten ben bir mid bakayım. Şerif'le pek bir şey yapabileceğimi sanmıyorum ama. Denemekten zarar gelmez. Gelir belki ama emin değilim.
Spike yerleştirildi.
Karşı rakip de biraz kolaydı ama neyse.
Güldük eğlendik.
Evet.
Ölme vakti.
Ben hiç ultisiyle uğraşmak istemiyorum. Ulti süresi bitsin şunun. Tam bitmiş.
Ölmüyor.
Patladı da. Ha, biliyordum.
<laughs>
Şerif'le bir şey yap. Ya Jet sen de yürü git ya. Yapamayacağım biliyordum Şerif'le ya.
Daha hiçbir şeyim arıza yapmadı.
F beş verelim buna.
Hadi bunu bir taçlandıralım.
Bak Vandal çektim. Şimdi belki bir şeyler yapabilirim. Göreve bakayım. <laughs> Ya Johnson'ın buff olurum. Belki bok olur ama. Sanmıyorum ama deniyoruz bir şeyler.
Den başıma. Semon, Semone, Semone ne lan? Adam Türk değil galiba. Çok çıkıyor karşıma ama. Sakin ol paşam.
Bomba.
Spike A'da düştü.
Düşman saldık. Bomba dostum yolda.
Alıp dönerler mi acaba? Hadi. Tepeye çıktı. Dur dur dur. Bekle gel bakayım Chamber.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, bir çok kötü vurdum. seksen. Evet işte ben vuramayınca takımla vuramıyor. Çok güzel. Bence güzel anlaşma.
Hey! Savaş daha bitmedi.
Savaş bitti zaten da. Yani eğlencesine artık. Phantom mu dersen? Bu adamlar uzaktan geldi biz gideriz ya, çek vandalı.
Şoke olacaklar.
Info almak için kullanayım bakalım şunu.
B.
Spike yerleştirildi.
Buraya da kesin Türk de işte.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ay, ben orada ultiyi duyunca zaten elim ayağım dolaştı.
Güm.
Aa aa aa. yüz yirmi ne ya? Evet. Bugün biraz eğimsizim tutmuş oluyor. Adamın ayağını taradım cidden ya. Abi takım yapma ya. Hadi ben oynayamıyorum tamam. Kabullendim, ben beceriksizim. Ama siz de yapmayın bari ya. beş de öldürecek beni bekliyor.
Bu yarının son turu. Pinti olma. Harca. Kalmaz elinde.
Bakalım ne kadar olmuş. Şunu kapa ya bunu. Sen de dayı bir yürü git ya. Ne? Ne?
Phoenix.
Shut up! Phoenix is A F K, can't you see?
Siktir git amına sen de ya. Hadi lütfen bir mid gelsin ya. Aha. Aa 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 aa. Neyse Odin oluyor.
Çanta yolda.
Hızlı seyahat. Bütün infoyu da
Dolduruyorum.
verdiğimize göre. Odin ben çekmedim paşam, yerden buldum yani.
Bir düşman kaldı.
Odin'i yerden buldum yani, ben çekmek
Ucuzcu.
Ben olsam utanırım.
istemedim. Yerden aha ya ya.
Taraf değiştiriliyor.
Yes. Alamadım diye üzülecektim yoksa.
Olmaz, yerimde duramam.
Biraz eko yapacağım ben. Para yok. Para yok, para yok. Ne bokundaysam da. Ne ne yine.
Teçhizat lazım.
Para yok yok. Allah Allah.
Teçhizat lazım.
Bu da şey ya böyle al al ver ver parayı.
No.
Lan yok istemiyorum, paramı da görmüyor. Zorla böyle silah dayıyor kafama adam ya. Ondan başıma. Klasik gösteri şekli çok hoşuma gidiyor. Bak, bak şu. Şu böyle. Hani bak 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 bak.
Spike düştü. Spike bende.
Ay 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 ay.
Bomba!
O nereye gitti be? Oradan oraya nasıl şekil aldı? Korktu.
Spike yerinde.
Evet. Video açınca böyle bir şeyler olabiliyor. Aa.
Sabır.
Evet lan niye Sage'i vurmadın orada? Oğlum sen Sage'i vurmamak için yemin mi ettin ha?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Güzel çaktı. Birisi güzel koydu. Şimdi hiçbir şey diyemem.
Aa, pingim falan mı çıktı dayı sen o neydi? Yani bir de izledin adamı çünkü hani.
Tek tabanca.
İşte takım böyle adamı izliyor. Hani bizim takım güzeldi işte, izleme ya. Film izlemeye geldiysen farklı yere bir yere git ama. Bir de bir bok yapacaklar sanki default veriyorlar. Aga ben bırakmam diye bazen işte istemsizce dürbün açıyorum ve eğilmeden sıkamıyorum. Eğileceğim yani. Bu eğilme işini bırakmam lazım. Ve o metreden de dürbünsüz vuramam ben. Hani buradan oraya dürbünsüz hayatta.
Dolduruyorum.
Sen nereye vuruyor? Değişik şeyler dur.
Çanta yolda.
Uy. Tam boş. Kendim feda ederek öğrendim boş olmadığını.
Bomba dostum yolda.
Şu tarafa doğru bir bakalım. Tamam.
Bomba.
Deneyelim bir şerif. Bir şey olmaz. Deneyek bakalım bir. Sonra zaten Spectre'ımı Spectre. Spectre'ımı çekeyim şöyle. Koşarak vurdum, kusura bakma abi. Aa, adam bir de yemedi mermi. Ha.
A'da düşman var.
Aa, yüz vurmuşum. Neyse güzeldi. Şerif en azından kill almayı başardım. O bana yeter. Takless. Takless. Bu bir Phoenix. Phoenix bence oynaması en kolay duelist bence. Bu Jett'in iki kere yani E, E, E şeyinin gelmesi çok kötü oldu ya. Hani geleli bayağı oldu ama olsun. Ya keşke gelmeseydi hani. Jett'i ama hala oynayanı var hani. O, biraz oynaması azalsın diye diyorlar ama her el Jett oynanıyor.
Spike A'da düştü.
Ah.
Spike bende.
Ee,
Ayakta kalan son oyuncu.
Jett işte biraz oynuyor gibi ama bazen oynamıyor da gibi. <laughs> Neon koşarken aklıma şey geldi. Vallahi bastım, vallahi bastım, Allah bastım, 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 vallahi bastım. Vallahi aldım, aldım, vallahi bastım, vallahi bastım. Jett sen de bir de tamam en, tamam en skin'i olan sensin. Tamam tamam en skin'i olan sensin. Aa, aa, aa ayıcık. Güzel ortam aslında. Şuraya bilgisayar kursam. Değil mi? Ya da şuraya bilgisayar kuracağım. Arası dışarıya falan bakacağım. Güzel ortam, arkaya oyunun sesleri falan. Güzel ortam. Bım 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 bım. O tepemde niye o kadar çok kişi var? Kapıyı ne olursunuz açmış olun ya.
Spike taşıyıcısı düştü.
Spike A.
Aa aa aa. Kanka.
Bomba!
Atayım şunu, kaçayım sonra. Ve adamın üzerine böyle.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Hop be. Biri yokmuş. Ben korkuyorum biraz. beş canım var, adamlar one tap one tap atar. Var mı sana orada? Ha?
Spike bende.
Bir düşman kaldı.
Evet. Aa. Ya ben yerde sanki yağmacı gördüm ha, tamam. <laughs> Ben yağmacıyı göremedim.
Hazırlanın.
Yağmacıyı göremeyince üzüldüm ben.
Tekrar başlıyoruz.
Tım tım tım. Of, ultim de var. Elimde yağmacı da var. Güzel güzel. Bakalım kaç dakika olmuş? on dört. Tamam. Şu ultiyi falan kullanayım. Bir de yağmacı elimden gitsin. Öyle bitiririm. Şu edit yapmayı bilmediğim için videoyu kesemiyorum. Bir şey yapamıyorum. Bir ultiyle bir şeyler deneyeceğiz bakalım.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Adam havada vurursa ne gülerim ben. Aa! Aa, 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 sıkmıyor silah, vallahi sıkmadı. Ben orada çok kötü bir ultiydi, onu kabul ediyorum. yüz kırk iki. Neyse. Bu rezalet vuruş ve rezalet ultiyle bunu bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın.